Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, ikinci kitabın sekizinci ünitesinden sonraki tedribat-ı ammeler var. Genel tedribatlar. Bunları da mutlaka yapıyorsunuz. Ee, yaptıktan sonra buradan cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Sadece cevapları vereceğim. Sıl ma ye'ti bis suratil munasib. Aşağıda gelen, e, gelen kelimeleri uygun resimlerle eşleştir diyor. Bakara, hâzihi bakara, hazin, huve hazin. Üzgün olduğu belli mi? Belli herhalde. Harif, eynel harif, huna harif. Uzunun, uzun, kulak. Rakabe, boyun. Nahif, ee, nahif nerede o? Ha, zayıf. Galikun, galikun, endişeli. Himar, himar. Esnan, dişler. Mağsele, hâzihi mağsele. Tamam. Bakara, hazin, harif, uzun, rakabe, nahif, galikun, himar, esnan, mağsele şeklinde. Evet. Cevaplarınızı kontrol ettiyseniz buraya geçiyoruz. Sılil cümelel atiyete bis suratil münasibe. Aşağıdaki cümleleri uygun resimle eşleştir diyor. Bağla. Tunazziful gurfete. Odayı temizliyor. Hangisi? Tunazziful gurfete. Odayı temizliyor o kadın. Yel'abu bil kura. Top ile oynuyor erkek. Bak. Tunazzifu hiye tunazzifu huve yel'abu. Oradan da bulabilirsiniz kadın erkek. Tamam. Yel'abu bil kura. Top ile oynuyor. Teşummu verdeten. Teşummu hiye. Kadın gülü kokluyor. Yeş'uru bi elemin fi sadrihi. Göğsünde bir ağrı hissediyor. Yeş'uru bi elemin fi sadrihi. Bu da ne? Göğsünde bir elem hissediyor. Es-suqu muzdahimun. Çarşı kalabalıktır. Orası neresi? Es-suqu muzdahimun. Naam. Suqul hudar. Naam. Muzdahim. Tuşahidu tilfaz. Televizyon hiye tuşahidu tilfaz. Hiye tuşahidu ev ente tuşahidu aynı şey değil mi? Hiye tuşahidu tilfaz. Evet, televizyonun içine girmese de bütünleşmiş televizyonla izliyor. Evet. Tunazziful gurfe, odayı temizliyor. Yel'abu bil kura, top ile oynuyor. Teşummu verdeten, gülü kokluyor. Yeş'uru bi elemin fi sadrihi, göğsünde bir ağrı hissediyor. Es-suqu muzdahimun, çarşı kalabalıktır. Tüşahidü tilfaz, o kadın televizyon izliyor. Herkese. Kontrol ettiğiniz cevaplarımızı geçiyoruz.
Rattibil hurufel atiyete fi kelimatin sahiha. Ma hâzâ? Asif mesela olabilir. Ee, zahara olabilir. Ee, bu nedir? Rabi' Naam, Rabi'. Hâzâ usbu'. Hâzâ şâri'. Hâzâ haruf şeklinde olabilirmiş bu kelimelerde. Asif, ene asif, üzgünüm. Zahara ortaya çıktı. Rabi' feslur rabi' ilkbahar. Üsbu' hafta, şari' cadde, haruf. O da nedir? Koç, kuzu anlamına geliyor. Naam. Uktub ma tesma. Dinlediğini yaz diyor. Evet, dinleyemiyoruz. Uktub kema fin nemuzeçteki gibi yaz diyor. Kalem hiye. O kadının kalemi diyeceğiz. Nasıl deriz? Kalemu ha. Enfu ene. Benim burnum. Ne diyorduk? Enfi, kalemi, kitabi. Hakeza. Mıstaratu o kadınların e, cetveli mıstaratu hunne. Mıstaratu hunne. Ratibu hum. Raihatuhu. Seyyaratu huma. Sadiku ke. Ente ke idi değil mi? Ente olsa sadiku ki. Entum bustanu kum. Entun olsa bustanu kunne. Sunduku nahnu sunduku na şeklinde. Tamam. Buradaki munfasıl ayrı yazılan zamirleri vermiş. Kelimelerin sonuna bitişen zamirler, muttasıl zamirler olarak yerleştir diyor. Bu zamirleri çok iyi öğrenmiş olmamız gerekiyor. Sürekli karşımıza çıkacak arkadaşlar bunlar. Tamam. Ene ya olarak, enfi, hiye, ha olarak bunları bilmeniz gerekiyor. Ne? İhterel ismel işarel münasip mimma beynel kavseyn. Parantez içindeki uygun ismi seç diyor. Miftahun kebirun, büyük anahtar. Ne diyeceğiz? Hâzihi olur mu? Müennes olmaz. Hâzâni iki anahtar yok, bir anahtar. İzen hâzâ miftahun kebir. Seyyaretani cemiletani, iki tane güzel araba. İzen hâtani iki tane olduğu için bu. Zâlike müfret müzekker, hâzihi müfret müennes olmaz. Musenna, müennes müsenna oldu. Mühendisune neşitune, çalışkan mühendisler. O zaman haza bu olmaz. Hazani bu ikisi olmaz. Çoğul. Haulâi bunlar çalışkan mühendislerdir.
Muallimetani mahiratani. Mahir iki kadın öğretmen. O zaman hâzihi bir tane, tilke yine bir tane. Hatani muallimetani mahiratani. Bu iki maharetli öğretmen. El kitabu mufidun. Zalike tilke ulaike. Zalikel kitab mufidun. Evet, bu kitap faydalıdır. Tilke müennes, kitap müzekker olduğu için uymaz. Ulaike cemi uymaz. Burası müfret. El fetatu muhazzebetun. Bu kız terbiyelidir. Hâzâni bu iki erkek. Hâzâ bu erkek. Tilke şu kız terbiyelidir, edeplidir şeklinde oluyor. Evet arkadaşlar, burayı atlamıştık. Burayı yapıyoruz. Şimdi üktübül harfel munasib fil fara. Boşluğa uygun harfi yaz. Ma hâzâ şeceratun. Hâzâ menzil. Hâzâ mut'abun. Mut'ab. Hâzâ rif ev seyf. Şahede beytun. Hâzâ ketifun. Mis milhun. Milhun lebise olabilir. E, Neysan, min şehri Neysan. Şecera, menzil, mut'ab, seyf. Buraya rif de yazmış olabilirsiniz. Farklı kelimelerde kullanmış olabilirsiniz. Şahede, ahede de olabilir. Beyt, ketif, milih, lebis, lebise, nisyan, şey neysan, affen, neysan şeklinde. Tamam, uygun harfleri yaz, kelimeleri tamamla diyor. Bu kelimeleri tanıyor musunuz? Onları ölçmüş oluyor. Evet. Kontrol ettiyseniz geçiyoruz. Şurada da bir tane var. E, dinleme e, sorusu. Şu dinlemeleri de yapalım arkadaşlar. Uktub ma tesma. Evet, duyamadık ama biz buradan e, okuyalım. Mektebe, medrese, mariz, cezer, yesma, şaşe, vecih, vecebe, dahmun. En azından okumuş olduk kelimelerimizi bu şekilde. Tamam. Bir de burada dahatten tahtel kelimetilleti tesma'uha. Duyduğun kelimenin altına çizik koy. Hangi kelimeyi söylüyorsa onu çiz. Bakalım dinleyelim bir.
دم.
Dem. Hada. Bir daha.
دم.
Çok güzel.
عضل.
Adel.
عضل.
Tamam. Adale. Bir daha dinleyelim.
عضل.
Adal. Bu olsaydı adele olurdu. Bu adal. Bak kalın söylüyor. Bo.
يضر.
Yadur. Yadur. Tamam. Bu olsaydı yedür olacaktı değil mi? Heh.
خضر.
Hadir da harfini.
خضر.
Naam. Hadir diye demiyor bak. Hadir.
حدر.
Hader. Bunu dedi değil mi? Hader. İsteme.
حدر.
Cayet.
بدور.
Budur. Hada. Evet. Bunlar da bu şekilde altını çizmiş olduk. Tedribat-ı amme burada bitti. Narakum fid dersil kadim. Ma'as selame.